21 yıl önce 4 metrekarelik bir naylon brandada başladım. Şöyle anlatayım. Tabii 21 yıl önce bazen günde bir kebap satamadığım günler oldu. 4 böyle 1 metrelik bir ocağım vardı. Sabrettik çok şükür bugünleri gördük. Yıllar geçti. Yıllar geçti.
Birçok sosyal farkındalık projesinde yer alıyorsunuz.
Çok şükür Rabbim bize onları nasip etti. Bunu Allah herkese nasip etmez. Herkese verir ama yaptırmayı herkese nasip etmez. Bize onu nasip etti. O yüzden çok kendimizi şanslı hissediyoruz. Bunu hesaba vurursam binleri geçer. Binleri geçer. Şimdi dünyada 17 ülkenin arasında dördüncü gelmişiz. Yani bu büyük başarıdır. Bu Adana için bir başarıdır. Sonuçta Adana görünüyor. Adana'nın turistik yerleri görünüyor, bilmem neler görünüyor. Bu Adana için büyük bir başarıdır yani. O yüzden kendimizi bu konuda şanslı görüyoruz ve çalışıyoruz, bir de yapıyoruz yani. Çok güzel şeyler yapıyoruz, çok güzel projeler yapıyoruz. Yani boş oturmuyoruz. Tarihi turistik yerlerde kebap yapıyoruz. Şu an dünyanın her yerinden insanlar buraya geliyor. Akın ediyor. Türkiye'nin her ilinden insanlar geliyor. Bugün düşünsenize Erbil'den günde yüzlerce araba geliyor buraya. Bu büyük başarıdır yani. Bu Adana için güzel bir şeydir. Bizim için güzel bir şeydir. Ve buraya gelenler mesela benim yanıma gelip burada yemek yiyorlar ama adamlar kalkıyor, alışveriş yapıyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Camda akşam yemeğini başka yerde yerler. Yani bu işler böyle. O yüzden güzel şeyler oluyor Adana'mız için. Güzel şeyler yapıyoruz ve daha da yapacağız. Durmayacağız çünkü Adana'mız hak ediyor. Güzel yerlere gelmeye hak ediyor ama hep birlikte. Yani günlük ortalama 2 milyonu buluyor.
O insanlar da sizleri izliyor.
Tabii ki izliyorlar, beğeniyorlar, görüyorlar. İcamla Ya biz sadece işimizi yapıyoruz.
Sadece işinizi yapıyorsunuz.
Biraz kendini tutsun. Gel. Usta, sen de ocağın başına geç. Gel.
Masa 64.
Hoş geldiniz.